Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta öylesine bir ma... Hadi bakalım bismillah. Bu arada bilgisayar videosunda, bilgisayar açılış videosunda herkes hayırlı olsun demiş. Ben de onların hepsine, bütün herkese teşekkür ediyorum. İnşallah size de Allah nasip etsin. Bu arada Sova oynayacağım ya. Agalar selam.
Selam.
Ya üç yaşında mısın ya? Hayır ya. Neyse olsun. Hepimiz kardeşiz. Lütfen bizden korkmayın.
Çocuklar abartmayın.
Mesut Komiser diye isim koymuş. Bir de komiser yazmış. Aa, herkes entry mi oynayacak? Hadi ya bir şey seçin. Bu tarz Valorant videoları da gelecek. İşte ekipli Valorant videosu falan da olur. üç entry yapacağız ya. Of. Neyse derecesiz zaten ya. Makara gırgır olsun diye. Belki makara gırgır bir şeyler çıkar. Yapayalnızım bu kalabalık. Şimdi şu sensi.
Oha, Ejderha çağırsana.
Oğlum ejderhayı çağırsana lan.
Bu arada e, Valorant'ta baya bir şey değişmiş, onu fark ettim. Silah gelmiş oyuna. Outlaw diye silah gelmiş. Icebox geri gelmiş. Oyundan o kadar uzağım ki. Gerçekten uzağım ama hakikaten kasacağım artık bu oyuna. Bu oyuna gerçekten kasacağım. Bunu da herkes öğrensin, herkes bilsin. İleride bir şeyler deneyeceğiz, yaşayacağız. Şimdi şuradan oku bir sektirelim. Adamlar burada. İki tane vurdum ona. Ona iki tane vurdum. Ölme. Reis ölme. Helal. Tamam onlar orada birbirini yesin. Onlar orada birbirini yesin. Tamam çok güzel. Adamlar ne yapıyor lan? Adamlar bir şeyler deniyor. Ne deniyorsunuz oğlum?
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz reis, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim, ben deyim.
İyidir, güzeldir. Geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor herkes.
Kıvırcık mısın aga?
Kanka o hesap benim arkadaşım da kıvırcık olan.
Ha sen kıvırsın yani.
Ha, ben de değilim.
Kıvırcık kim oğlum o zaman?
Görmedim ki adamı ya.
Ay, kalabalıkmış burası.
Ayakta kalan son oyun.
Gitti.
beş v bir mi kanka? Öl ama öl öl ama ya. Tamam eğimim kötü de öl yani.
Ya karı sen konuşma.
Abi ben bu oyunda bir şey fark ettim.
Bir yardımcı olun hadi.
Hani Kanka, bak kızsın sana soruyorum tamam mı?
Evet.
Mesela oyunu ilk önce böyle bakıyorsun tak, takım iyi mi kötü mü? Toksik mi değil mi?
Evet.
Ona göre mikrofonunuzu açıyorsunuz değil mi?
Evet.
İnandım, hadi git.
Şeyini oynuyorum.
Eğim görüyor musunuz beyler? seksen yedi bu arada solunda kadir.
Ah ulan.
Aşağı in direkt vur amına koyayım.
Helal. Uf uf uf.
Bizim kolumuz yok kanka.
<laughs> Aga, aga benim de yok.
Aynı kaderi paylaşıyoruz.
Ya bu karının sesi duyulmuyor. İnşallah videomu izlemez.
Ha bu harita niye değişmiş lan böyle? Çok garip geldi.
Oyun bayağı değişmiş. Yeni silah falan gelmiş. Icebox açılmış.
Değil mi lan? Oğlum o ben o gün dün aldım var ya silah. Ulan tutup benim desem yok diyecektim lan.
<laughs> Ben şaşırdım dedim bu ne? Bunlar hep midden mi oynayacak böyle?
İzini buldum.
Bulma izimi. A kuruyor.
Gözlerim yaşardı hala tutuyorlar.
Spike yerleştirildi.
Drone gönderiliyor.
Reynaları şaşırmıştır bir an.
Öl ama ya. Öl ama ya.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kal- Bir düşman.
Helal lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
N T be kaç?
Kafi kafi. Onlara bu korku yeter.
Teşekkür ederim.
Onlar şu an diyor ki oğlum ne oluyor lan?
Değil mi? Lan böyle takım bulmak zor ha.
Heh.
Küfürsüz bir takım.
Bu ne oğlum lan? Bir korku saldın yani.
Küfürsüz ve sakin bir takım.
Ne oluyor lan?
Ananı satayım, adam ne güzel vurdu lan. Taksaydın oğlum. Keşke kötü almış ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sen bir... Neyse küfür yok, küfür yok.
Ayrılmaz ki.
Oo. Oo. Ben de saklandığını zannediyorum ya.
Birini buldum.
Hayır. Öleceğim ya.
Girdi. Neon yetmiş üç.
Lan.
Gir.
Temizlendi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Mükemmel.
O da orada.
O da
Silahımı çalmış. Kim lan bu? Bu arada beyler bu kılıç bayağı iyiymiş ya. Kılıç hakikaten iyiymiş lan.
Görüş sağlıyorum.
Yine A deniyorlar.
İstersen.
Bu ne oğlum ya?
Bana avcı derler.
Ulti boşa gitti.
biri altı.
Ah kızdım ama.
Elin titremesin. Elin titremesin buradan hissediyor. Heyecan yaptın, sakin.
<laughs>
Bırak çocuk oynasın.
Psikolog musun?
Oğlum geri dönme. Geri git lan oraya. Heh, arkandan geliyor. Bak arkana. Ha, solunda.
Harbi Zula'dan gelmiş lan. Dürbün açıyor oğlum adam. Harbi Zula'dan gelmiş.
Zula'dan geliyor. Allah çarpsın Zula'dan geliyor. Abi ultim basmışken kimse gelmiyor. Ben ananı satayım, korktum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine iki vurmuşum oğlum.
Bu oyun neden bu kadar zor ya?
Değil mi lan? Çok zor oğlum bu. Oynanmaz anasını satayım.
Harbi çok zor. Bu hangi elodasınız siz?
Sana ben Diamond'tım da bıraktım.
Platin bende.
Aa, oo, ben bronzum ya.
Adam feleği şaştı anasını satayım.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bana bana silah ver, bana silah ver.
Erken Reis.
E, ciddi misin ya?
Koş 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 koş
on iki.
Ay.
koş. Abi adamda bir karizma var, görmüyorsunuz mu oğlum?
Oğlum bu ne lan? Uy adam şok oldu, adam şok oldu.
Uf sen nesin ya?
Tamam.
Kadir tek haberin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kadir sonunda.
Ah be, altmış vurdum lan.
Beyler en iyilerini öldürün.
Bitti.
Sakin olun beyler, girin oraya. Gir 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 gir.
Bir düşman kaldı.
Orada kal.
Gir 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 gir.
O ne lan? Hile. Vallahi hile. Kesin hile.
Sakin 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 sakin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yetmiş dört can çekti.
Eğlenceliydi. Tebrik ediyorum hepinizi.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek.
Çok güzel oynadınız arkadaşlar.
Hiçbir şey daha bitmedi oğlum. Comeback geliyor.
Gir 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 gir. Gaza geldim. Fena gaza geldim.
Yük kalmadı. Ultim hazır.
Ananı oğlum soldan gelmiş.
Nasıl lan?
Kanka o şey klonu klonu.
Ayakta kalan son.
Hay, elinize sağlık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Kaybetsek de ben gayet eğlendim. Gayet sağlam videoydu. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.